Herkese merhaba. Bugün diş beyazlatmaya gideceğim ve diş beyazlatma videosunu çekmeye karar verdim. Hiç akıl edememiştim. Yataktan kalkıp geldim. O yüzden böyle şu anda <laughs> tipim korkunç gözüküyor. Hazırlanmadım. Video çekeceğimi düşünmüyordum. Oradayken, dişçideyken size göstermek istedim etkili oluyor mu diye. Böyle dişlerimi göstereyim. Şu şekilde. Çok sarı alt tonlu bir dişim yok. Beyaz alt tonlu ama böyle kemik rengi de ekstra beyaz değil. Yani kırık beyaz gibi falan. Birazcık tuhaf, kötü bir tiple karşınızda olacağım bu videoda. Sadece ne kadar değişim oldu size de göstermek istiyorum. Onun için video çekmeye karar verdim. Şimdi bir Starbucks'a geldim. Kahve içiyorum çünkü diş beyazlatma işleminden sonra sanırım kahve falan içilmiyormuş bir süre. Emin değilim. Dişçideyken o soruları sorarım. Sizinle de paylaşırım. Şimdi before halini görün istedim. Dişçiden sonra da after'ını gösteririm. Ne kadar değişim oluyor, ne kadar kalıyor. Hiçbir bilgim yok. Her şeyi dişçide öğreneceğim. Hem orada video çekeceğim hem de sonrasında size anlatacağım. Hadi benimle gelin. Aslında aklımda hiç video çekmek gibi bir düşünce yoktu. Sonra dedim ki neden çekmiyorum? Çünkü kanalımda daha çok yaptığım şeylerle alakalı şeyler var. İşte diyet olsun, lazer epilasyon olsun, burun estetiği olsun, diş beyazlatmada ilginizi çekebilir diye düşündüm. Çünkü ben çok merak ediyordum. Kimsenin videosunu izlemedim açıkçası. Sıfır bilgiyle gidiyorum. İyi ya da kötü bir sonuç alacağım. Sanırım şeyi hatırlıyorum. Birkaç seanstan oluşuyormuş ama bana dişçim hiç böyle bir bilgi de vermedi. Bir kere mi gideceğim, birkaç kere gitmem mi gerekecek, direkt bembeyaz mı oluyor? Her şeyi ben de çok merak ediyorum.
I'm counting dice. Look at these eyes.
Dişlerimi beyazlattım sonunda. Şu anda ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum. Biraz sonra yakınlaştıracağım. Ama şöyle söyleyeyim, çok doğal bir beyazlık oldu. Normalde bu birkaç seanstan oluşan bir işlemmiş. Yani isteğe göre ama benim doktorum bana çok uzakta olduğu için, yani 2-2,5 saat sürüyor yol, onun için bana bir tane plak yaptı. Şimdi onu kargolayacak bana. O plaktan önce içinde bir şey varmış daha görmediğim. Onu plağın üstüne sürüyormuşsunuz. İçine pardon, dişinizin içine onu sürüyorsunuz. Sonra plağı takıyorsunuz. Bunu her gece yatmadan düzenli olarak kullanmanız gerekiyormuş. O dişinizdeki beyaz tonunu sürekli olarak aktive ediyor. Onun için dişinizin beyaz kalmasını sağlayan bir işlemmiş. Videonun başında da size söylemiştim. Ben hiç araştırma yapmadan gittim. Onun için şeyi çok bilmiyordum. Hani Ne yapmam lazım, öncesinde sonrasında ne yapmam lazım? Öncesinde bir şey yapmam gerekmiyormuş zaten ama sonrasında birçok şeyi yapmamam gerekiyormuş. Öncelikle ben kahve bağımlısı bir insanım. Kahve içemiyormuşsunuz. Yani beyaz beslenme diye bir olay varmış. İlk defa duydum bunu. Bu arada şeyi söylemeyi unuttum. Hemen onu da ekleyeyim. Dün yaptırdım. Bugün ertesi gün bir gün geçti ve tam böyle beyazlık 3-4 güne dişinizde aktive oluyormuş. Onun için şu anda istediğiniz, görmek istediğiniz şeyi sürekli olarak aktive edecek. Yani 3-4 güne tam oturuyor. Bu 3-4 gün içerisinde de sürekli olarak beyaz şeyler tüketmek lazım. İşte vişne, kiraz, ondan sonra işte kahve, kırmızı şarap, doktorun dediği şeyleri, bu tarz renk verici bütün gıdalardan uzak durmak lazımmış. Beyaz diyetinde de işte yoğurt yiyebilirsiniz, kefir içebilirsiniz, beyaz çay içebilirsiniz, normal çay yasak, pilav, makarna yiyebilirsiniz ama böyle salçasız, köri sosu olmayan şeyler vesaire. Onun için benim için şu an çok zor geçiyor. Neredeyse bir gün oldu çünkü yaptıralı. Bir gündür dikkat etmeye çalışıyorum. Yani mesela Starbucks'ta Misto'ya 9 lira veriyordum. Şu an sütlü beyaz çikolata aldım. Aynen. Frappe yaptırdım. Sütlü beyaz çikolatalı frappe. İçerisinde kahve aroması yok. 17 lira verdim sadece süt içmeye falan. Onun için zor. Yani şey düşündüm. Hani tükettikten sonra da hemen dişlerimizi fırçalasak ne olur diye. Hani olmaz dedi doktorum. Ama ekstrem hani böyle aşırı bir şey canınız çekiyorsa eğer, işte ne bileyim sigara içiyorsanız, sigara içmeniz gerekiyorsa, sigara da yasakmış bu arada. Sigara içmek istiyorsanız hani diyelim günde bir tane maksimum içip hemen dişinizi fırçalamanız gerekiyor. Dişinizi fırçalarken de beyaz diş macunuyla fırçalamanız gerekiyor. Çünkü o renk dişinize direkt işliyormuş, leke yapıyormuş. Bu çok korkunç. Yani ben aslında çok bu tarz konuları ciddiye almam, denerim ama dişimde leke kalma ihtimali beni birazcık geriyor. Hani gerçekten kalırsa ve öyle durursam hani mor yeşil falan <laughs> böyle nasıl bir şey oluyor bilmiyorum. Ama şu an dediğim gibi 3-4 gün boyunca dikkat edeceğim. Bugün bir tane kahve içmeyi düşünüyorum. Daha birinci günüm. Ama böyle bol sütlü içeceğim. Çok küçük bir kahve şatı attıracağım ve onu pipetle içeceğim. Soğuk içeceğim. Hani böyle direkt dişlerime temas etmesine pipetle içeceğim. Ondan sonra hemen dişlerimi fırçalamayı düşünüyorum. Ne kadar zararı olabilir bilmiyorum. Sabah kahvaltıda işte ekmek yedim. Beyaz ekmek yedim. Hani tam buğday ekmeği var ama beyaz ekmek yedim. Hani korkudan. Yanına işte labne peyniri yedim. Normal peyniri yedim. Bilmem ne. Ama onun dışında domates falan yemedim kırmızı olur diye.
Salatalık da gidip geliyorum. Bence salatalık yenilebilir. O şekilde yani. Asla acılı bir işlem falan değil bu arada. Böyle doktorum önce koruyucu bir şeyler taktı buralarıma mavi renkte. Sonra bir şeyler sürdü. <laughs> An hissettiğim yani yaklaşık bir saat falan sürüyor. Bir saat boyunca yatıyorsunuz orada. Güzel yani bir saat yatmak. Sonra işte size birkaç dakika önceki o klinikteki videodaki gördüğünüz şey var. Mavi bir şey var. Onu ağzınıza tutuyor. 18 dakika bir part yaptık. Bir ağzım dinlendirdik. Ağzımı dinlendirdik. Sonra bir 18 dakika ikinci partini yaptık. Bu şekilde oldu. Ben şu an farkı çok net bir şekilde görebiliyorum. Benim için çok okey oldu. Ve o plaklarım geldikten sonra da o beyazlık sürekli devam edecek. Ve şu an dediğim gibi birinci günü 2-3 güne tam oturuyormuş. Ama 2-3 gün sonra işte çalıştığım için size video çekemem diye ilk gün çekmek zorunda kaldım. Bu şekilde çok kısa bir video oldu. Çok kısa oldu. Başka bir şey var mıydı anlatabileceğim, onu düşünüyorum. Bu işlemi yaptırdıktan sonra beklemeniz gerekmiyor. Yani bir saat boyunca hiçbir şey yemeyin diye bir kaydı yok. Direkt bittikten sonra beyaz olan her şeyi ve suyunuzu içebiliyorsunuz. Hiçbir şey değiştirmiyor. Dişinizi de fırçalayabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Dişinize zarar veren bir işlem olmuyor çünkü. O şekilde beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa şu an atladığım, çünkü çok hazırlıksız, benim aklıma takılan ve dün işlemden sonra eve gidince doktoruma sordum bu böyle şunu nasıl yapayım falan diye. Aklıma takılanları sordum. Cevaplarını sizinle paylaştım. Benim aklıma gelmeyen sizin merak ettiğiniz bir şey varsa aşağıya yazabilirsiniz. Biliyorsam ben cevaplarım, bilmiyorsam da diş doktoruma sorarım. Onunla yardımcı olur. Bu arada İbrahim Bey'e teşekkür ederim gerçekten. Çok güzel işlemler yaptı bana bu zamana kadar dişimle ilgili. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.